Sakarya yatırımlarla da günden güne gelişiyor. Kentsel dönüşüm projeleriyle dikkat çeken Erenler Belediyesi, yeni oluşturduğu modern projelerle kentin çehresinde de yenilik sunuyor. Ülkemizde ilk kez zoru başararak kendi bünyesinde belediyenin üstlendiği kentsel dönüşüm projesiyle dikkat çeken Erenler Belediyesi'nin sosyal konutlardaki başarısı da alkışa değer. Zoru başarmanın azmiyle günden güne büyüyen belediyenin hizmetleri dikkatimizi çekiyor ve Erenler Belediye Başkanı Sayın Cavit Öztürk'ü ziyaret ediyoruz. Meltem Dikici'nin sorularını yanıtlayan Başkan Öztürk'le çok özel röportaj az sonra.
Sakarya'nın çok özel ilçelerinden birisi Erenler'le tanıştıracağız bu hafta sizleri. Evet, Erenler Belediye Başkanı Sayın Cavit Öztürk de bu hafta çok özel konuklarımız arasında. Meltem'le Zirvedekiler farkı ile Erenler'de neler yapılıyor? Başkanımızın vizyonel çalışmalarından biraz bahsedeceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Efendim, programımıza hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba, sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Biz tabii Erenler'i biraz tanıtmak istiyoruz ama çok önemli bir proje. Burada kentsel dönüşümle ilgili çok önemli projelere imza attınız. Biz biraz bunlardan da bahsetmek istiyoruz. Türkiye'de ilk projelerden birisi bu. Bunları da ekranlara yansıtmak istiyoruz. Öncelikle Erenler denince aklımıza neler geliyor Sayın Başkan? Biraz bunlardan bahsedelim.
Evet, Erenler denince adından da anlaşılacağı gibi Erenler diyarı olan bir yer burası. Erenlerimiz Sakarya şehrimizin metropol ilçelerinden bir tanesi. Üç ana girişin üçünde bizden geçtiği bir yerdeyiz. Bir yerde şunu söyleyebiliriz. Sakarya'ya geleceği zaman mutlaka bizden vize alınmak zorunda. Şehrimiz içerisinde ilçemiz üçüncü büyük ilçe konumunda nüfus orantılı olarak. Dediğim gibi metropol bir ilçeyiz. Geleceğe olan bir ilçeyiz. Ama en büyük sıkıntımız arazisi çok az olan, imara açık arazisi çok az olan bir ilçeyiz. Bu yüzden de sizin girişte de söylediğiniz gibi kentsel dönüşüm zorunluluğuyla yola çıktık. Bu yolda devam ediyoruz.
Evet Sayın Başkan, genel olaraktan bu kentsel dönüşüm projenizden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü çok büyük bir sorumlulukla Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdiniz ve yıllardır bu projeyle bayağı gündemdesiniz. Kentin vizyonunda neler değişiyor bu kentsel dönüşümle?
Şimdi az önce söylediğim gibi bizim ilçemiz şehrin ana girişinde ancak çok dar bir alanda. Yani bir tarafında Sakarya Nehri, öbür tarafında D100 karayoluyla sınırlandırılmış bir bölgedeyiz. Dolayısıyla bizde imara açık alanımız hemen hemen yok denilecek kadar az. Bir de dediğim gibi şehrin girişi Geçmişte yapılanmalardan dolayı, geçmişteki yapılanmalardan dolayı çok hoş görüntüler yoktu. Biraz da bu bizi kentsel dönüşüm yapmaya itti. Dolayısıyla bu sebeple de müracaatımızı yaptık. Bakanlıkta ilk onaylanan, resmi gazetede ilk yayınlanan ve ihale ilk çıkan belediyeyiz. Şu anda ilk etabını bitirmiş durumdayız.
Çok güzel. Peki bu farklılığınızı halk nasıl karşıladı ilk etapta?
İlk etapta tabii ki tepkiler oldu. Yani insanlar yaşadığı evlerden, yapılardan çıkıp da bir apartmana çıkmayı çok hoş karşılamıyorlar tabii ki. Hele Sakarya'da bir deprem psikolojisi ve kat sıkıntısı var. Çok kat sıkıntısı var. Daha geçen seneye kadar şehirde ancak ilk katlı yapılara müsaade edebiliyorduk biz. Geçen yıl aldığımız kararla ancak Büyükşehir Meclisi'nde aldığımız kararla 3. kata müsaade ettik. Şehirlerde bu çok doğru değil aslında. Çok katlı yapılar çok rahatlıkla yapılabilir. Yeter ki teknoloji kullanılsın. Dediğim gibi bizim ilçemizde bu açıdan bir sıkıntı vardı. Kat psikolojisi değil buna. Ama onu da elhamdülillah o önemli oranda açtık yani.
Çok güzel. Peki şu an hangi aşamadayız?
Kentsel dönüşümde. Kentsel dönüşüm bizim ana hedefimiz 9 etapta bitirmekti. İlk etapı bitti. Yakında inşallah tapu dağıtımını yapacağız.
Sayın Başkan, tabii kentsel dönüşümle bitmemiş hizmetleriniz. Birçok projelere de imza atmışsınız. Erenler hangi vizyonla 2016 yılına girdi? Neler yapacak bundan sonra? Hedeflerde neler var?
Kentsel dönüşüm bizim diğer yaptığımız projeleri ve yapacaklarımızı gölgede bıraktı. Zaman zaman bize bile unutturdu. 2014 seçimlerinde biz çok iddialı bir söylemle çıktık ortaya. Belediyemiz 1964'te belediye olmuştu. 2014 50. yıldı. 50. yılda 50 projeyle yola çıkalım dedik. Bu da iddialı bir sözdü. Arkadaşlar çalıştılar. Acaba o kadar proje üretebilir miyiz diye. 70 küsur tane proje ürettiler. Hepsinde yapılabilirliği var aslında. Biz onu o slogan güzel tuttu diye 50. yıl 50 proje adı altında bir çalışma yürüttük. 50'ye indirdik. Şu ana kadar yaptığımız bu 50 projede 30 tanesi bitti. 7 tanesi de çalışma devam ediyor. Ama bunun yanında sanırım bir 10 üzerinde yeni proje yapmışız. Ekstra yani oraya koymadığımız. Bu çalışmalar bizim devam ediyor zaten.
Ben burada sizin projelerinizle ilgili tabii kitapçık görüyorum. Evet. Şöyle. 50 proje marka şehir Erenler diyoruz. Bu projeler nasıl oluştu başkanım? Yani büyük bir çaba var bence burada. Bir emek var tabii de.
Evet, kesinlikle. Bakın biz önce hayalle başlıyoruz.
Emin olun ben bunu çok yaparım. Bir şeyi hayal ederim, işte şu olsa olur mu, nasıl olur falan diye. Bir de vatandaşla istişare de yapıyoruz. Mesela bir fikir at izi kalsın diye bir çalışmamız vardı bizim geçen dönem. Ondan bir kitap çıktı oluşturduk. Yani burada vatandaşımız Erenler'de neyi görmek istiyor? Biz onlara dedik ki uzaya çıkmayı dahi hayal edin. Bize sunun, biz onların üzerinden çalışalım diye. Bir kısmı oradan çıktı. Bir kısmı bizim teknik ekibimiz uzun süre bir ciddi çalışma yaptı bununla ilgili. Çok ciddi. Ve oradan ortaya çıktı. Tabii halkın ihtiyaçları ve bölgenin ihtiyaçları doğrultusunda oldu bunlar hep. Aslında bizim güncel projemiz daha var. Adını Yaşam Merkezi koyduğumuz Erenler Yaşam Merkezi, Sosyal Yaşam Merkezi adını koyduğumuz projemiz. İçerisinde yarı olimpik yüzme havuzu, buz pisti, düğün salonu, fitness'ı, sauna, hamam, tuz odası, buhar odası, bay bayan ayrı olmak kaydıyla tam bir yaşam merkezi. Bunun şu an kaba inşaatı bitti. Bunu da inşallah önümüzdeki yıl itibariyle vatandaşımız hizmetine sunacağız ki bu da en az 20 milyonluk projedir.
Şimdi bu projeyle bağlantılı olarak ben birazcık da sosyal etkinliklerinizden de bahsetmek istiyorum. Neler yapıyorsunuz yıl içerisinde?
Sosyal etkinlikler içerisinde bizim özellikle sportif ve sosyal yönden çok ciddi bir çalışmamız var. Kültürel yönden var. Vatandaşlarla mesela amfiteyatromuz bizim Sakarya Park'ta, orada etkinliklerimiz var. Kendi Yunus Emre Meydanımız var, orada etkinliklerimiz var. Kültür merkezimizde ciddi çalışmalarımız var. Bunları hep devamlı yapıyoruz, yapmaktayız zaten.
Evet sevgili seyirciler, Erenler Belediyesi Marka Şehir Erenler sloganı ile yola çıkmış, güzel projelere imza atıyor sevgili başkan ve ekibi diyeceğiz ama başkanımızdan tabii son olarak bir mesajını alalım. Tüm dünyaya neler söyleyecekler bize?
Malum şu anda Türkiye'mizin ve İslam aleminin yaşadığı olaylar, sıkıntılar, gerek yurt içinde gerek yurt dışında. Ben tüm dünyaya şunu söylemek istiyorum. Tüm Müslüman kardeşlerimize şunu söylemek istiyorum. Ümmetin birlik ve beraberliği sağlanmasını diliyorum. Küffarın bizlere karşı yaptığı zulümler, oyunlar hepsi ortada. Bu oyunları gelin birlikte bozalım, bir ve bütün olalım diyorum.
Evet. Bizler de sizlerin güzel düşüncelerinize katılıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Başarılar diliyoruz sizlere de bundan sonraki çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Sağ olun, çok mersi. Evet sevgili seyirciler, Marka Şehir Erenler'den bu hafta çok özel bir programla sizlerle birlikte olduk. Evet, Sakarya'dayız dedik. Bakalım Sakarya'da karşımıza daha neler çıkacak. Evet, ekranlarınızdan ayrılmayın. Meltem'le Zirvedekiler devam ediyor.